Y K M dört T giriş. Küçük yaşta çocuğun mendil sattığı bildiriyor. Ekibiniz kontrol etsin.
Muhsin, bak beni kızdırıyorsun artık. Yeter, uzatma. Çocuğu bırak, teslim ol. Anlamıyor musun?
Mesut komiser, bana bir milyon Robux getirmezsen bu çocuğu alamazsın. Onu sana söyleyeyim.
bir milyon Robux mu? Sen ya bir milyon Robux'un kaç para ettiğini bilmiyorsun ya da kafan yerinde değil. bir milyon Robux istiyor ya.
Ben anlamam. bir milyon Robux gelecek yoksa çocuğu alamazsın.
Patron, bir problem var.
Ya bir dakika bir dur ya. Ne problemi, bir dur.
Patron çok önemli ama.
Şu an benim yaptığım iş daha önemli. Bir bekle, şuradan bir milyon Robux koparacağız diyorum. Hala konuşuyorsun.
Ama patron çok önemli diyorum, anlamıyorsun.
Ya ne var ya, ne var ya? Ya sen ne zaman geldin buraya Hüsnü?
Hemen silahını indir yoksa seni de bu şapşiyi de vururum.
Niye öyle diyorsunuz ki beyefendi, şu anda çok alındım, çok gücendim. Şimdi ben sana küstüm.
Sen onu vurabilirsin. Zaten ben vuracaktım onu.
Patron vur bana. Vur bana patron, vur bana. Patron vur bana.
Allah'ım bu nedir ya? Ya benim çalıştığım adam niye bu kadar zeka küpü? Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım.
Ya bu ses de ne ya? Ya ben neredeyim? Ya benim dondurmamı kim aldı ya? Elimde dondurma vardı benim.
Niko uyandı. Ellerini kaldır.
<laughs> Patron nasıl ya ben, sen bir artistlik yapıyordun. Sen bir uyudun gibi. Selim bu elimi çok sıkıyor. Bunun bir üst modeli var mı? Bir bedeni yok mu bunun bedeni?
Ya sen ne diyorsun ya? Yürü. Yürü.
Usta, ne yaptın, halledemedin mi hala ya?
Komiserim siz beni götürüyorsunuz da bunun büyüğü lazım. Benim elimi çok sıkıyor bu. Ama bir de bir de mavisi yok mu bunun ya? Bir, bir renk modeli.
Ya yürü, yürü.
Hüsnü, Muhsin nerede?
Mesut, Niko Muhsin'e bir tekme attı. Şu anda Muhsin güzellik uykusunda.
Nasıl yani? Ne güzellik uykusu. Ona ben verecektim odunu. Dur şuna bir bakayım, getireyim şunu.
Hadi Mesut çabuk ol, gideceğiz. Ya beni unuttunuz beni. Allah'ım ya Rabbim.
Yakaladım seni Muhsin'i. <laughs> Muhsin'e bak ya, prenses gibi uyuyor. <laughs>
Rıza baba.
Sizleri tebrik ediyorum. Çok başarılı bir operasyon olmuş. Mesut, bir şey yapmadın değil mi adama? Sağ salim getirdin. İnşallah fazla dövmemişsindir.
<laughs> Yok ya Rıza baba. Niko tekme attı bayılttı. Şu anda güzellik uykusunda. Bana bir bıraksaydı da ona verseydim odunu. Verseydim odunu ama olmadı ya. Vallahi Niko halletti.
Mesut, Niko kim?
Selamun aleyküm. Rıza baba sen misin? Selamun aleyküm. Ben bir küçük çocukken hep polis olmayı hayal ediyordum. Allah'ım polis gibiyim şu anda.
Bakın beyler, bir dilim pizza, bir dilim muzumuz kaldı. Artık paramız kalmadı. Soygun yapmamız gerekiyor.
Tamam patron, biz de açız ama bir şeyler yapmamız lazım dediğin gibi artık. Patron baksana, bu adam artık dilini yedi açlıktan. Ucu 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 ucu.
Allah Allah, öyle mi?
Ucu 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 ucu.
Bak sen.
Ucu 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 ucu.
Ne diyor la bu?
Bir dakika patron, ben şimdi anlarım. Söyle bakayım derdini ucu. Ucu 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 ucu. Vay canına. Du bu du du ucu du du du. Yok artık. Ucu du du bu du du ucu du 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 du. Patron vallahi ben de anlamadım. Ne diyor la bu?
Neyse boş yapmayalım. Hadi başlayalım. Hadi gidelim. İn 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 in.
Ucu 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 ucu.
Anlamadım beyefendi, ne diyorsunuz?
Ucu ucu vudu vudu.
Ya neyini anlamıyorsun? Soyguna gelmişler.
Bize hemen kasanın yerini gösterin.
Hey sen sarı kafa, bana kasayı göster.
Ne olur ne olur beni vurmayın.
Kasayı açarsan hiçbir sıkıntı olmaz. Goodbye. <laughs>
Ben şu kapıyı kontrol edeyim.
Aman Allah'ım, bankada bir sorun var. Rıza baba, bankadan kırmızı kod verildi.
Yine mi banka soygunu ya? Dur dur, hemen bankanın kameralarına bakıyorum. Evet evet, banka soyuluyor. Hırsızın biri bankacıyı rehin almış. Aman tanrım, bankacıyı vurdu. Mesut, Hüsnü, acil bankaya gidiyorsunuz. Banka soyuluyor. Çabuk çabuk.
Amirim ben hemen arabayı hazırlıyorum.
Tamam amirim. Hemen müdahale ediyoruz.
Rıza baba ne olursun ben de gideyim operasyona. Ben bayılırım böyle şeylere. Cuf cuf silah milah oh. Ee, ben de gideyim ne olursun.
Aylin, şu Niko'yu al götür gözümün önünden. Sanki burada oyun oynuyoruz.
Ya Rıza baba ya. Üf ya. Aylin beni götür buradan. Götür buradan beni.
Niko, aileni aradım zaten, birazdan gelecek.
Tamam Aylin komiserim. Ben şurada kapıda bekleyeyim o zaman.
Kanala abone olduysan, bu videoya da like attıysan artık sen de bizden birisin.
Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada.
Eyvah, polis geldi. Vudu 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 vudu.
Ya ne diyorsun anlamadım ya.
Vudu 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 vudu.
He anladım, arkaya gideceğim.
Usta koş.
Bu ne soygunu ya? Bu ne soygunu ya? Delirteceksiniz beni. Usta. Nerede burada kimse yok? Aylin, banka temiz. Bankanın kameralarına bir kontrol et bakalım.
Bakıyorum hemen. Bir saniye.
Hadi Aylin, acele et Aylin. Seni bekliyoruz burada.
Mesut abi, hırsızlar bankanın üstündeki ana kasada.
Aylin, abi deme lazım olur.
Allah belanı vermesin Mesut abi.
Usta, hırsızlar yukarıdaymış.
Tamam usta, ben arkadan gideceğim. Sen de yukarı çık.
Hadi bakalım başlayalım.
Ya var ya, ben olmazsam bunlar hiçbir şey halledemez. Gideyim şunlara yardım edeyim. Çaktırmadan bankaya girmem lazım. Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum.
Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.